Bir tane daha vardı sanki.
Yaldır yaldır yanıyor. Arka lastiklere bak. Sapsarı, öne bak. Bakalım etkisi ne kadar devam edecek. Kaç gün sürecek. Şöyle yapalım. Lastiğin pisliğini görüyor musun? Sapsarı. Abi acayip bir şeymiş ya. Şuraya baksana. Selamünaleyküm. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bir önceki videomuzda şu Aromax'ın lastik parlatıcı spreyiyle lastiğimizi güzelce parlattık. Bayağı bir ıslak görünüm vermişti. Bir hafta boyunca arabayla kullandım arkadaşlar. 600 km kadar yol yaptım İstanbul içinde. Uzun yola çıktım hatta. Bakın lastiklerin durumu bu. Tabii o ilk günkü parlaklığından eser yok ama bayağı olduğu gibi şu anda yeni gibi duruyor. Hani öyle bir herhangi bir çamurlanma veya sararma gibi bir durum söz konusu değil. Hatta bakın arka lastikler jantlar bayağı da kirlenmiş. Bu değil de şu jant. Ha, burada yazı yazmışlar. Bakın jantların haline bakın. Bayağı bir siyahlaşmış jantlar bal tozundan. Ama lastiklerin hali bakın görüyorsunuz parlama devam ediyor. Hatta şöyle yapayım. Bakın. İlacın etkisi hala gösteriyor kendini. İlaç beni şaşırttı arkadaşlar sprey. Bayağı etkili çıktı. Bir hafta su geçmesine rağmen etkisini korumaya devam ediyor. Hani bazı arkadaşlar bana sormuşlar. Hani abi alınır mı, tavsiye eder misin, memnun musun diye. Yani bir hafta geçmesine rağmen sararma yapmadı. Özellikle ön ızgaralar. Bakın simsiyah duruyor. Şuralarda biraz tozlanmalar var. Yani bir de araba yatmadı arkadaşlar. Bayağı mesafe yaptık bununla. Bakın ne halde görüyorsunuz. Kir, pislik ama arabanın plastik aksamları siyahlığını korumaya devam ediyor. Yani ürün iyi çıktı diyebilirim arkadaşlar. Aromax'ın bu lastik parlatma spreyi gerçekten başarılıymış. Arabayı şöyle güzel bir yıkayalım. Şu lastiğe bakın suyu vuralım. Bakın ilacın etkisiyle lastikteki cila nasıl parlıyor görüyor musun? Zaten hemen su damlacık damlacık olmaya başladı. Ha, lastikler ilk günkü haline geri döndü ya. Baksana ya, şuraya bak. Bak bak görüyor musun arkadaşlar? Simsiyah. Tekrardan sprey vurmaya gerek kalmadı. Hatta damlacıklar nasıl kayıyor lastikte. Bakın yakından göstereyim şöyle. Geçen hafta kullanmış olduğum spreyin etkisi şu an hala devam ediyor gözüküyor. Bakın lastikler hiç sünger vurmadım. Fırça vurmadım. Lastikler şu an pis ama simsiyah gözükmeye devam ediyor. Hatta şu arka tarafı da göstereyim. Bakın şöyle. Bakın şu an simsiyah. Zaten spreyin etkisini göstermeye devam etti. Bakın lastiğin yüzeyinde damlacıkların oluşmasından belli oluyor. Bakın nasıl şekilde kaydırıyor suyu.
Sanki arabanın kaportasına cila atarsında parlar ya. Bakın lastikler de bu şekilde parlamaya devam ediyor. Enteresan şekilde etkili çıktı ürün. Şu an tekrar lastiğe parlatmaya gerek kalmadı arkadaşlar. Hani bilmiyorum ne kadar daha devam eder. Lastiklerde etkisi bayağı gösterdi. Bir de şimdi ön ızgara bakalım arkadaşlar. Zaten ön ızgara simsiyah duruyor bildiğim gibi. Suyu da vurunca iyice pislik gitti. Yine parlama devam etti. Yani bayağı etkili sonuç verdi diyebilirim. Yok yok, bayağı güzelmiş ya ürün. Evet, arabayı güzelce temizledim arkadaşlar. Normalde temizlikten sonra lastikleri son kat olarak lastik parçası sürerim. Ya adettendir diye. Bu defa sürmedim. Aromax'ın lastik parçası spreyinden lastiklere etkisi devam ettiği için sadece bu süngerle üzerinden geçtim. Bakın lastikler hala yeni sprey sıkmışım gibi parıl parıl parlama devam ediyor. Bakın süngerde bulaşığı var. Ne kadar daha devam edecek bilmiyorum. Şu anda ürünün etkisi devam ettiği için üründen de memnunum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün 31 Aralık 2022 yılın son günü. Yılın son gününde 2022'nin son oto yıkama videosunu da yapmış olduk. İlerleyen farklı günlerde arkadaşlar videolarda görüşmek üzere. Bu arada 2023'ün size, ailenize sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.